Bayrağı var. Ay yıldızlı Türk bayrağının yanına 5 tane daha Türk Cumhuriyeti bayrağı gelmiştir. Kazakistan bu büyük dünyanın, Türk dünyasının çok önemli bir parçasıdır. Aziz kardeşim Nazarbayev'in muktedir idaresinde çok önemli mesafeler almıştır. İki ülke arasındaki münasebetlerimiz çok çabuk gelişmiştir. Halklarımızın birbirine hasret olduğu kendiliğinden ortaya çıkmıştır. Bugün burada aslında Ankara'nın bir güzel sokağına Kazakistan isminin verilmesi de bu anlamda mütalaa edilmelidir. Nasıl ki bundan 2 sene önce Tuzla'da yaptığımız bir büyük gemiye, 70 bin tonluk bir gemiye Alma Ata ismini verdik ve ben sayın kardeşimi tersanede oturduğum yerden ağırladım ve kendisine söyledim. Alma Ata gemisi.